Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz.
Merhaba.
Geçen bölümde söylediğimiz gibi ikinci seriye devam edeceğiz.
Hı.
Şimdi burada bu bölümde ne yapacağız Yusuf?
Evet. Ne yapalım?
Buna bir semer almamız için
Evet ama ilk önce şu etleri pişirelim.
tam iyice etleri pişir hadi. Nasıl pişireceksin?
Fırın lazım bize. Fırın var mı? Yok. Kuyu. Nerede fırın? Zaten ben gitmek istediğim yere gideyim. Tüccar abi, burada fırın var mı? Tüccar abi.
Galiba yok. Aa şu ne? Şunun üstünde pişiremez misin? At bakayım oraya bir tane et. Belki pişirir.
Ay evet. Ne yapalım ya? Burada var mı?
Aa şu arkada.
Fırın mı? Ha, bu fırın mı? Bilmiyorum ama. Aa, 3 tane kömür var mı?
Tamam, kömürleri niye koyuyorsun?
Ha, pişiyor. Güzel güzel pişsin bunlar. Sonra gelip alırım. Sandıkta ne var? Sandığa bakayım.
Oo, şunu.
O demirlere bak. Benim bir tek demire ihtiyacım var.
Tamam, demirleri al. Bir de çubuk bulursak demir kılıç yaparız.
Evet evet, doğru dedin. Doğru dedin. Çok doğru dedin.
Şunlar ne?
Öf, toprak toprak ne işimize yarar?
Toprak. Toprağı ne yapacağım?
Toprak işimize yaramaz.
Kömürleri yine al. Kömürler yine lazım olur. Bak şu aşağıda. Al dursun.
Öf. Aa, doğru ya. Şu bizim ejderhamızın sesi diye ses çıktı ya.
Nasıl ses çıkarıyor? Ah.
Söyleyemiyorum ama.
Tamam al yanına al.
Neyse. Köpekleri de pişiririz belki.
Bak bakayım pişen var mı?
Şurada var mı? Oo, ocak yanıyor. Daha bir tanesi bile pişmemiş.
Tamam neyse biz gidelim, bu pişirsin.
Bu pişirsin.
Ya amcaya da söyleyelim de bizim pizzalarımızı yemesin, söyleyemedim.
Ha.
Aa bir tane pişmiş.
Evet.
Ye bakayım onu sen. Karnın acıkmıştır sen. Acıkmış mı? Yok.
Yok, karnım acıkmadı.
Acıkmamış. Tamam neyse.
Neyse, elimizde durmasın işte.
Elinde kılıç dursun.
Neredesin oğlum? Gel şuraya.
Ona ver bakayım yiyecek mi?
O yemez. Yemez.
Acıkmış mı? Bilmiyorum, yok acıkmamış, daha geç.
Canı çok daha. Canı %100.
Evet. O yüzden şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapalım?
Karar ver. Şey yapalım. Önce bir dur dur. Şey bulalım.
Hı.
Sağlam bir kılıç bulalım.
Ha, evet, crafting'le yapabiliriz.
Aşağı in. Aşağı in. Crafting yapabilir misin? Nasıl yapacaksın? Şey, çubuk yok ki elinde.
Aa, çubuk yok ki.
Tam aşağı in bakayım.
Aa, ama tahta blok. Hayır, söylemiyorum.
Tahta bloğu.
Söyleyemiyorum. Ha, evet, onu da yapabilir miyiz bilmiyorum ama.
Tamam dur bir, sen bir aşağı in. Yok yok aşağı in. Bak aşağı aşağı aşağı. Aşağı aşağı.
Hı. Hı, indim.
Şu merdivenden aşağı in.
Hı.
İn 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 in. Şuradan in aşağı bakayım. İn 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 in.
İndim. Ne oldu?
İn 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 in. Şuradan.
Burası kuyu.
Sol yap bakayım. Gir bakayım içeri. Burada bir yerde olması lazımdı.
Nerede? Ne?
Ha, merdivenden çık. Burada merdivenlerden çık. Merdiven var mı burada?
Var, görmüyor musun?
Şöyle bir geçelim. Her yer blok ya.
Burada merdiven yok. Ya bura giriş yeri değil.
Yok. Burada değişik bir yere benziyor.
Ya bura merdiven değil. İn aşağı.
Şöyle bir çıkalım, ne olacak?
İn aşağı. Bura merdiven değil.
Burada ne yapayım ben?
Bak sola dön aşağı.
Hı.
İn aşağı.
İndim. İndim indim.
İn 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 in.
Tamam indim. Ne oldu?
Dur, gir şuradan aşağı. Sola dön.
Kılıç var.
Şunun sandığına bak bakayım.
Aa, niye?
Kırma bir şeyleri, kırma.
Of yanlışlıkla oldu. Biz koyarız gibi. Koyarız.
Sandıkta ne var?
Oo demir.
Demir amcanın demirleri olur. Başka ne olur?
Şu kılıçları var.
Demir.
Demirlerle kılıç.
Demir külçesi. Şu ne bak, demir miğfer mi ne bu?
Evet evet. Demir kal. Niye buraya alıyoruz ki?
Miğfer.
Söylemedim. Neyse.
Arkasında bir tane daha vardı. Ona bak.
Şunu da
Arkasında bir tane daha vardı. Sandık sanki. Arkaya dön.
var. Sandık olmayabilir. Al.
Şu ne?
Ne? Bu da fırın gibi bir şey.
Ha.
Buradan bir şeyler pişirebilir miyiz?
Demir koy bakayım. Kömür koy şuraya. Yakıt olarak kömür koy.
Şöyle çilekleri pişirebiliyor muyuz? Şöyle yapsak.
Yok bak. Şunu al. Demiri pişir. Demirden ne çıkar ki? Pişmiş demirden bir şey çıkmaz.
Bir tane de 4 tane var burada.
Tamam neyse, çık buradan.
Şu düğme ne işe yarıyor? Ne oldu? Ha, yukarı bir çıkalım bakalım ne oldu.
Yukarıda bir şey yok. Yukarı çıkma. Onun yatma yeri.
Yatmayız ne güzel. Niye oturuyoruz ki ya? Aa, niye aşağı atladık? Aa, bir kalbimiz gitti.
Tamam in, çıkma çıkma bir daha. Bir daha çıkma. İn şuradan düz git bakayım.
Şöyle gittik gittik. Ne yapalım?
Yok burası değil. Geri git. Ben sen fazla git. Geri git. Aynı yoldan geri git. Şu içeri gir. İçeri gir.
Burası aynı yol değil.
İçeri gir.
Gittim. Girdim.
Git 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 git. Sağ yap buradan.
Şu taraf.
Allah Allah neredeydi ya?
Ne?
Şu az bir geri git. Şuranın ortasına git.
Tam gittim.
Şu ejderhayla çıkabilseydi çok rahat olurdu. Arkaya dön. Yukarı bakacağız. Yukarı bak. Yukarı yukarı göster yukarıyı. Şuna gideceğiz işte ya. Onu nasıl gideceğiz? Şuna mı gideceğiz? Şuna gideceğiz şuna.
Oo, dünyanın.
Yok o değil ya, o değil. Neyse ya. Neyse tam biraz savaşalım önce.
Hayır hayır.
Gel gel hadi, ejderhamız da var.
Şuna bir bakalım ya. Merak ettim şu neymiş.
Ona şimdi gidemedi, o çok uzakta.
Niye?
Ya ejderhayı şu şeyi alalım. Oraya da gideriz, hiç merak etme.
Şu yukarı bir çıkalım.
Aa, buradan gir bakayım. Ha, gir buradan yukarı. Neden oraya gidiyormuş orası? O yol orasıymış.
Vay şu kaleyi. Arkadaşlar orada neler buluruz neler. Bilmiyorum ama. Oraya gidince buluruz işte ya. Ne bulacağımız belli değil. Ha evet burası. İşte çok ok falan olur mu?
Ha bak doğru yere geldik. Oo.
Yer merdivenle dolu.
Tamam çık yukarı çık şöyle durma.
Şöyle o burası uçurum. Wow.
Heh heh.
Hayır ha işte bu be.
İşte bu be. Bir tane. Oo, demir kılıç var, oklar var.
Oh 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 oh.
Bak şöyle yap.
Ne güzel lan.
Şimdi içeride topla.
Oh taş kılıcımız da var. Ne güzel be. Vay arkadaş.
Al onu. Şu ne? Demir ne bu?
Bekle.
Zırh.
Evet.
Oo, demir zırh.
Oo taş kılıcımızı da alalım. Oo neler kazandık arkadaşlar neler.
Tamam.
Dur şuna da gereğimiz yok artık. Yok bu yakışmaz ki.
Tamam, yakışması önemli değil. Önemli olan güçlü olmak şimdi. Devam et.
Şu oka benziyor ama arkadaşlar. Çok değişik. Bu sandığa bakmıştım. Öbür sandığa bakalım. Oo burada da oklar çıktı.
İçeride topla önce.
Hayır hayır ben dışarıdayım. Yani dışarıda derken sandığın içinde de. Aa bacak zırhı.
Demir bir de ha.
Evet demirden.
Zırh.
Ha, şu okumuzu da alalım.
Zincirmiş. Yay o.
Crafting'imizi alalım. Crafting.
Yaptığın alıyorsan al dursun. Devam et bakayım başka sandık var mı?
Bilmiyoruz. Şu yukarı bir çık.
Sağına soluna bak, niye bakmadın?
Ama şurada bir sandık var. Bu değil. Ekmek.
Ekmek var. Dursun öyle.
<laughs> Bir şey olmaz.
Ne olur.
Abi şu bacak zırhına girecektik değil mi arkadaşlar biz? Oo 20 tane. Oo. Şu güçsüz güçsüz zırhları atalım şöyle.
Her şeyimiz demir oldu, ayakkabı hariç.
Evet ayakkabı hariç. Ama çok değişik bir sistemimiz oldu arkadaşlar.
Tamam.
Şu savaş malzemelerimizi alalım da.
Tahta kılıcı bırak. Demir kılıç var zaten.
Tüm eşyaları bırakalım. Karışık karışık bırakıyorum.
O dursun. O dursun.
Ha evet.
Yok yok. Bu dursun.
Ejderhamızı besleyelim.
Tamam, devam et şimdi.
Oklar önemli. Okları şuraya.
Tam oklar ok olma, yay olmadan, ok olmadan yaylar nasıl kullanacaksın?
Hayır hayır. Öyle bir şey olmaz. Zaten kullanabiliyorum.
Devam et.
Kullanabiliyorum.
Yukarı çık bakayım, bize şey lazım.
Hı.
Şu merdivenden yukarı çık.
Ha şurada bir tane sandık var. Oo, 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 şu sandığa bakın arkadaşlar. Ne güzel lan. Oo, havuç.
Ganimet bulduk, ganimet.
Oho neler bulduk arkadaşlar. Ejderhamızı neyle besleriz? Biz neyle besleneceğiz? Vay arkadaşım. Allah. Etin yerine havuç koydum.
Bu zamanda kendimize iyi bakmamız lazım değil mi Yusuf?
Evet evet.
Bu korona herkese götürüyor.
Evet.
Özellikle şey, bünyesi düşük olan, güçsüz olanlara.
Evet. Şöyle. Bunu şöyle güzelce dizelim. Kömürü de dizelim.
Demir külçeleri bir yerde toplasana.
Şunlar şurada dursun. Atabiliyoruz zaten. Boş boşuna yer kaplamasın. Başka ne?
Yukarı çık, bir üste çık şimdi.
Şurada biri var. Bakalım mı?
Onlar satışçılar, onlar dursun.
Arkadaşlar neyle karşılaşacağımız?
Bize hiç bilmiyoruz.
Oo!
Oo hocam lan.
Of, altın külçe işte bu be.
Bir yerde topla, bir yerde topla.
Hayır hayır, bir yerde toplamam. Ben altınları ayıramıyorum. Bunları toplayabilirim. Demir yanlış. Hepsi birbirine benziyor.
Demir cevher hepsi.
Şunlar demir.
İşte bir de çubuk bulsak var ya, mükemmel, demirden kılıç yaparız.
Evet, demirlerimiz var. Altınlarımız var. Oh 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 oh. Neler bulduk arkadaşım, neler.
Bu 44'ün üstüne atsana.
Oh. Şu demir, şurada kömür.
Devam et. Başka var mı burada?
Burada bir şeyler var gibi
Yok yok, daha bir şeyler yok.
geliyor bana. Şunu inceleyelim, inceleyelim. Ha, şurada crafting var.
Crafting'de senin işine yarayacak bir şey yok. Devam et, aşağı in.
Allah.
Başka çıkacak yer var mı?
Ana.
Bak bakayım.
Ejderha da burada. Beni bekliyormuş. Satıcı ne satıyor acaba? Yok, burada satıcı yokmuş. Burada kocaman bir sandık. Ha, bu sandığı açmışız biz. Az önce bu sandığı açmıştık. Burası da uçurum. Ya da bu pencere. Bilmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam et.
Şimdi aşağı inelim. Şöyle bir inceleyelim ya da aşağı inelim de.
Şu yukarı çık, yukarı çık, orada var.
Şurada bir kafa var. Alalım, alalım.
Yok kafayı alma, kafayı ne yapacaksın ya?
Şurası hepimiz ses olarak koyarız belki. Baştan yerimiz orası da bizim evimiz. Koyalım.
Tamam, devam et.
Alalım. Nereye gittim ben? Takalım kafamıza. Yok. Hı. Biz buraya mı çıkmıştık? Yok, buraya çıkmadık. Bilmiyorum ama nereye gidiyoruz? Yani değişik değişik yerlere soktum bizi. Anam şurayı bir inceleyelim.
Şuraya bak bakayım, sandık var mı?
Ejderha gel.
Ne diyor?
Aa, burada sandık var. Oh be. Bir sandık bulduk. Oh oh oh.
Ne bunlar?
Saman.
Saman balyası.
Oh. Saman balyası. Belki atımız olursa yaparız. Ata ne gereğimiz var. Ben ip istiyorum. İple belki ejderhamıza takarız. Ya da yavru ejderhalara takarız. Uçurtma gibi bir şey yaparız ejderha. <laughs> Şurada alacağım da.
Demirleri de al. Meşe kütüğünü ne yapacaksın? Ne işe yarıyor?
Meşe kütüğünde de belki ev yaparız. Şöyle biraz blok toplayalım. Blok.
Şu altın külçeleri de al. Şey demir külçeleri.
Oo.
Tam hepsini bir yere koysana.
Altın.
Doldurdum boş yere.
Hayır. Ha, doğru diyorsun orada. Boş boşuna yer kaplamasın. İyi de tekrardan nasıl ayıracağım ben bunları?
Devam et.
Hep şu kadar kalsın işte ya. Şu malzemelerimizi de koyalım. Şunlar şöyle birleşik olsun. Siz de geçin şuraya. Ya da budur. Ya da bunu kafamıza takalım. Komik olsun bari. <laughs>
Devam et bakayım. Tam dursun bir.
Yok ya, böyle olur.
Tam bir karar ver.
Şuna at. Ne gereği var?
Şimdi bir sandık daha bulalım da.
Ha, şurada bir sandık var.
Yok yok, burada bir şey yok. Yok yok.
Orada bir tane sandık mı buldum? Gel oğlum. Gidiyoruz. Şurada ne var acaba? Au.
Sakin sakin. Şu an binayı denetimliyoruz. Denetim yapıyoruz binayı. Ne bulursak alıyoruz.
Evet.
Ama ejderhaya binersek daha güzel şeyler bulacağız da.
Ama ejderhayı yönetemiyorum. Anam ne sesleri geliyor. Bakalım.
Su sesleri geliyor. Tamam, devam et. Burada değil, devam et şu an.
Ben bir inelim. Şu ejderhanın sesi beni biraz korkutuyor. Ana.
Aha burada var bir tane.
Ha evet, burada bir sandık varmış.
Saman balyası.
Tamam tamam. Saman balyasını al.
Dur.
Ya da alalım saman balyası.
Alma alma, sonra alırsın, bırak.
Al al.
Alma alma, bırak onları.
Öf. Neyse bak.
Sonra alırsın ya, bir yere kaçmıyor onlar.
Ben bir şurada bir merdiven bulmuştum da. Merdiveni kaybettim.
Aha bir sandık daha, burada ne varmış?
Ya bak.
Demir miğfer var zaten sende.
Yok şu an yok bende.
Takıldın ya onun kafana.
Nerede bulamıyorum.
Kafanda takılı, kafanda.
Ha doğru dedin. Ya da alalım. Ya da almayalım almayalım. Gerek yok. Ya da bu kırılırsa belki onu.
Şey yap.
Ya benim. Ben bir merdiven bulmuştum. Nerede bu merdiven? Burada bir sandık var. Açmış mıydık?
Açtın açtın.
Bir sandık. Evet.
Benim dediğim merdiven. Şurası neresi lan? Anam. Ne lan bura? Arkadaşlar çok değişik değişik yerlere girdik. Ana lambalar işe yarar.
Fener mi? Fener o da şu ne? Şey, şu ne?
Yatak yatak.
Kahverengi yatak ha. Şunlar ne?
Bir şeyin yerini alalım bence.
Tuval. Çam tuzak.
Bazı şeyleri atmak zorundayız.
Atmak zorunda değilsin. Dur şöyle yapacağım dur.
Ha, doğru. Bak altın demirlerimizi kur. Oo, ne kadar demirimiz oldu lan. Oo, oh, oh, oh. 33, 34, 35. 35 tane.
Bak şunlar çam tuzak. Tuzaklar her daim lazım olur.
Bunlar tuzak değil ki.
Tuzak. Çam tuzak.
Yo.
Şu yatak şunlar neymiş? Meşe kütüğüne gerek yok.
Bunlar tuzak değil.
Yatak da alalım. Hemen bizim mekana hemen bir yatak kurarız.
Evet. Bizim başladığımız yere diyecek.
İşte neyse ha. Onda.
Ha, sen ne geziyorsun? Ha şurada, şuralarda ne var?
Yaklaş bakayım. Bu ne?
Bunları gereğimiz yok. Bu da bu.
Bu boş.
Ha tamam.
Turuncu yün diyor.
Bir şey olmaz, turuncuyun da gerekli olur.
Yünü ne yapacaksın lan?
<laughs>
Kendine yorgan mı yapacaksın?
Yok. Belki yastık yaparım. Ya da yastık yapmam. Şunu vuralım da ejderhanın üstüne bir ateş atsın.
Ateş atsın ona. Dur. Tamam dur. Ateşe sen dur sen dur.
Geber git lan.
Ejderha gidecek onun üstüne gidiyor bak. Aa.
Aferin lan sana. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Görüyorsunuz mu ejderhanı?
Onu takip ediyor. Onu takip ediyor. Devam et sen. Şimdi sen yerine git. O adamı öldürtme. Devam et sen. Burada bir merdiven var biliyor musun ya?
O beni bulur zaten. Biliyorum. Anam. Anam bu ne? Burası neresi?
Çok değişik yerlere geldim Yusuf.
Aman Allah'ım. Biz nerelere geldik? Aman Allah'ım. Oha. Oha arkadaşlar, görüyor musunuz? Buranın... Bu ne?
Şurada bak bir yol var. Şu karşıya gittin mi?
Aman Allah'ım, nereye geldik biz?
Karşıya gittik mi biz daha önce?
Aman Allah'ım. Böyle yer mi olur arkadaş? Şuradan gidelim de düşmeyelim. Şöyle blok var. Allah, aşağı düşebiliriz herhalde. Bir şey yazıyor.
Ha buralara geldik lan. Yo.
Ama sandık. Ya bak. Aa, şunun işe yarar. Halılar da işe yarar.
Turuncu halı. Yatak aldık aldık.
Ay, şuna gereğimiz yok zaten.
Kırmızı yatak mı alacaksın illa?
Oo, 64 tane bundan. Evet evet, ev yaparız biz
Meşeyi de al bari. Meşe ne onun adı?
Evet, boş ver onları be.
Bunun adı ne?
Fener bu.
Feneri de al.
Fener aldım zaten.
Normalde bir yere asabiliyoruz.
Tamam biliyorum da odana asarsın.
<laughs> Başladığımız yere diyecektim. Ben burada atlarsam ölürüm la.
Tamam devam et.
Arkadaşlar ben şimdi aşağı inmeye çalışacağım.
Şimdi en başa geleceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdilik bu kadar yeter. Amacımız başkaydı ama başka şeyler yaptık. Amacımız şeylerle savaşmaktı.
Evet.
Ne o dinozor, dinozor değil ne? Canavarlarla savaşıp külçe altın almaktı.
Evet.
Elmas almaktı ama olmadı. Başka yerler keşfettik.
Zümrüt.
Takipte kalın.
Bugün.
Bir dahaki bölümde inşallah savaşacağız bu sefer. Eğer karşımıza değişik şeyler çıkmazsa.
Evet. Hadi bay bay. İyi akşamlar.
Sen de bir şeyler söylüyorsun.
Takipte kalın.
Tabanımı.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan like butonuna basın.